Ve bu süreçte bu dinamikleri hayata geçiren firmalar sevindirici üretimlerini artırmış durumdalar metal sektörü. Gıda sektörü de çok iyi gidiyor. Diğer taraftan tekstil sektörü. Yani aslında şu, tabii burada döviz tarafındaki hareketlenme de uluslararası piyasada ihracat imkanlarını artırdı. Dolayısıyla firmalar da bunu çok iyi kullandılar. Çünkü bunu bizim ülkemiz artık yapıyor. Çünkü ben 1992 senesinde döndüğüm yıllarda ben aslında döküm ve malzeme yüksek mühendisiyim. İstanbul Teknik Üniversitesi'ni 1987 yılında metalurjide bitirdikten sonra Almanya'ya Clausthal'e gittim. Clausthal Teknik Üniversitesi'nde ikinci bir üniversiteyi bitirdim. Döküm ve malzeme alanında yüksek mühendis unvanını aldım. 2 yıl çalıştıktan sonra ülkeme döndüm. 92 yılı şöyle bir yıldı. Avrupa'da bacalı sanayi dediğimiz sanayiden artık yavaş yavaş kurtulma, çevre normlarından dolayı kurtulmak derdindeydi. Ve o sırada tabii ben şuna çok çalıştım. O yatırımları çünkü İspanya'ya ve İtalya'ya kaydı. O yatırımları ben Türkiye'ye çekebilirim diye. O arada da bayağı bir çalışmalar yürüttük. Fakat çok Türkiye'de özellikle Alman sanayicisi Türkiye'ye yatırım yapmayı çok riskli gördü. Genelde İspanya tarafında, İtalya tarafına ama bazı firmaların geldiğine şahit oldum ama tam beklediğim çıkışı alamadım. Aslında bunu neden söylüyorum? O yıllarda 92-94 yıllarından sonra Türkiye'deki sanayici özellikle de 94 krizini yaşadıktan sonra artık ihracat yapmanın önemini anladı. Ve şartlar ne olursa olsun, ne olursa olsun o anda kendinde hiçbir dinamik bir ışık görmeyen firmaların bile 5-6 ay sonra ben ihracat ama ufak da olsa ihracat yapar hale geldiklerini ve bir balansa aldıklarını bunu. Çünkü bazen dünyadaki kriz sadece bizim dışımızı da etkileyebilir, Avrupa'yı da etkileyebilir. Bu sefer içteki o %40-50'lik performansla işletmeyi çevirmek mümkün. Dolayısıyla bu krize biz evet hazır yakalanan firmalarımız, tecrübeli firmalarımız oldu. Ben ülkemin adına tabii bundan sonraki süreçte özellikle bu süreci sağlıklı, çok az hasarla atlatmayı diliyorum.